Arkadaşlar. Chat geliyor mu ses? Ses geliyor mu? Ya bir dakika. Ee, bir dakika. Bu kamerayı niye değiştiremiyorum ben? Abi bir dakika ya. Evet. Şu an abi bir dakika. Evet hala bir canlıdayız değil mi? Tamam yirmi abone olalım abi. Arena hoş geldin kardeşim. He. Abi nasılsın? Nasılsın abi? Ee, bir dakika ben arkadan seninkine de bakayım o zaman, değil mi? Ne bileyim şu an arasında sohbet etmek için açtım bu arada. Evet o zaman şöyle bekleyelim biraz. Evet aranızda sohbet etmek isteyen var mı? Hmm. Bazı şeyler kapayacağız şimdi. Tamam o zaman. Evet. Ne yapalım arkadaşlar?
O zaman arkadaşlar yayını kapayalım, ne dersiniz? İyi, kapıyoruz yayını o zaman. Ee, gelenler şu an herkes bir şey yazsın abi. Yani şu an kim varsa bir şey yazsın. Oğlum ne yapalım o zaman? Bir dakika. Abi bir şey soracağım. Ne yapak ki? Dur bir dakika, ben şey bunu hareketli versiyona getireceğim. Bir dakika. Şu an hala hareket ediyor mu? Ee, kardeş ay abi yok ya. Ben de e, Craft üç ise yok. İndireyim mi? Senin hatırına. Tamam abi bir dakika, Discord'dan ben seni arayayım, tamam mı? Ben o zaman e, bir dakika yayını kapatacağım, bir tane daha yayın açacağım. Yani üç tane yayın açacağım, anladın mı? üç tane yayın olacak. Üçüncü yayını da açacağım. Biraz sıkıntı olduğu için üç tane yayın açıyorum. Tamam, ben şimdi bunu kapatacağım. Discord'dan bir şey yapak, tamam mı? Ee, ben sana ismimi şöyle atayım. Şöyle e, ismim şu, bir dakika. Böyle bir şey olması gerekiyor. Bunu abi Discord kısmına yaz, bana atarsın. Hı, tamam. Oldu. Ettim. Abi sunucu yazsana bana, sunucu sunucu.
Sunucu at bana. Ha tamam. Bir dakika giriyorum. Tamam geldim sunucuya. Okey şimdi abi sen bana atarsın tamam, ben yayını sonlandırıyorum. Tamam mı abi?